Hoş geldin kraliçe. Buyur otur şöyle. Ali senle konuşmuş. Şartların ne?
Bilmem. Teklif sizden, çağıran sizsiniz.
Gecede 10.000, tamam mı?
Ama peşin isterim.
Tamam. Sahneye çıkmadan alırsın. Buyur mukaveleyi, kondur imzayı.
İmzalıyorum. Ama ötekiler duyunca kızacaklar bu işe. Korkmuyor musunuz?
Kim? Reşat'tan mı korkacağız? Çok şakacısın kraliçe.
Reşat'ın eli tabanca tutuyorsa bizim elimizde armut toplamıyor ya!
Utan be, utan! Fedai diye güvendiğimiz adam bir kıza sahip çıkamasın. Yuh sana! Alt tarafı bir kız be!
Kız değil, kedi yavrusu. Hiç kız görmesek onu da kız diye yutturacaksın ha?
Ben olsam...
Aslında senin hatırın olmasa bilirdim ben o zillinin burnunu kırmayı. Patlattın mı tokadı?
Boş ver. Kız kaçtı ya. Ötesi hikaye.
İşin kötüsü Sıtkılarla anlaşması.
Sıtkı iyice kaşınmaya başladı. Anlaşılan harp çıkacak yakında.
Acaba kızla mukavelemiz olmadığını nereden öğrendi?
Bu gibi işlerde en sağlam mukavele budur. İmzası da kurşun. Hadi bakalım bebek, yürü gidiyoruz.
Boş versene sen! Kimi götürüyorsun?
Uzatma, yürü! Ne oluyor be? Gel buraya! Kaçamazsın, gel buraya! Yürü be, yürü ama bela aldın ha! Yürü! Al malını, sağ salim teslim!
Mal babandır lan, deve sende! Kimi kime teslim ediyorsun be?
Konuşmasını pek bilmez, kusuruna bakma.
Bana bir daha bulaşsın, hörgücünü budamazsan bana da Halime demesinler!
Merak etme, çirkefe bulaşmaya niyetim yok.
Hala konuşuyor be! Susup susup bir laf ediyor, insanı çileden çıkartıyor!
Kavgayı bırakıp da işimize baksak daha iyi olacak galiba. Sıtkı'nın gazinosuna gitmek de ne oluyor?
Keyfimin kahyası mısın?
Keyif kimde olur bilirsin.
Bilirim, senin gibi eşek müsveddesinde olur.
Yeter artık! Kesin! Bak Halime, seni severim bilirsin. Başım üstünde yerim var. Ama beni ezmeye kalkarsan külahları değişiriz.
Fena mı alışveriş etmiş oluruz?
Kavga etmiyoruz Halime, dostça konuşuyoruz. Unutma ki sen benim eserimsin.
Sen Allah mısın be?
Allah değilim ama gazinocuların kralıyım. Sen benim sayemde yükseldin. Benim taktığım kanatlarla uçtun. Seni daha da yükseltebilirim. Ama yarattığım yıldızların meyvelerini başkalarına yedirtmem.
Büyük lokmayı büyük laf etme. Bana ters gidersen kral değil, padişah olsan gene vız gelirsin.
Güzel kadınlarla tartışmak budalalara mahsustur. Zaman her şeyi gösterir. Önemli olan aramızda bulunman.
Aa, bak böyle konuştun mu yelkenler iner işte. Sen de orada bostan korkuluğu gibi duracağına kulaklarını uzat da zarafetlik öğren biraz.
Kaşınma!
Kaşınsam ne olacak yani?
<laughs> Aramıza dönmen şerefine seni bir yere davet edip delice eğlenmemizi istiyorum. Herhalde bu lütfu esirgemezsin benden. Seni aramızda görmekle hepimiz öyle sevindik ki.
Hem de pek çok.
Düdük öttü gene. Yetmedi kafasına çaktırdığım tavalar.
Sen onun kusuruna bakma.
Kusuruna başkaları baksın.
Daha toy. Büyüyünce kadınlara nasıl davranılacağını öğrenir.
Kadınlara nasıl davranılacağını bilirim patron.
Aa,
Ama karşımdaki kadın olursa tabii.
arandı gene. Bana bak minare tohumu! Sen hayat ömründe benim gibi bir kadını rüyanda olsun gördün mü hiç?
Kabus görmesini sevmem.
Kabusundan başlarım şimdi!
Hadi Halime, gidelim.
Hadi be.
Tuh be! Yazıklar olsun! Yediğiniz ekmek gözünüze dizinize dursun!
Yuh olsun be size! Bir kişiyle başa çıkamadınız!
Ah Reşat ah! Bütün bu işler senin başının altından çıktı.
Benim sahnemden zorla artist aldıran herifi yaşatmam ben! Hepiniz birden tarayacaksınız, kurşunlara acımadan!
Delik deşik etmeli, kalbura çevirmeli!
Seni başka yere göndermememin sebebi yalnız iş icabı değil Halime.
Ya nedir?
Kıskanırım seni.
Hoppala! O da nereden çıktı? Şarkı ismi bu!
Anlamazlıktan gelme Halime. Seni ilk gördüğüm gün içim allak bullak oldu. Koca Reşat'ı divaneye çevirdin. Bırakmam artık seni. Benimle evleneceksin.
Amma hızlı pilotmuşsun be! Ama bu sefer ses duvarına tosladın. Olmaz bu iş, yatar.
Yapma Halime. Düşün biraz. Hemen karar verme.
Rekabet yüzünden öldürülen gazinocular kralı Reşat Aslan'ı vuranlar yakalandılar.
Sen artist olmalıymışsın, tebrik ederim.
Niye?
Reşat'ın cenazesindeki gözyaşların aklıma geldi de... Sevinirken ağlar görünmek kolay değildir pek.
Neler sayıklıyorsun sen ya? Reşat en sevdiğim dostumdu.
Mirasını dostluğundan çok seviyordun herhalde. Reşat cenneti boyladı, patronluk da sana kaldı.
Demek hakkımda böyle düşünüyorsun.
Yalan mı?
Bana gazinonun büyük hissesi kalmasa bile gene de pek üzülmezdim.
Neden?
Ölüme pek kıymet vermem de ondan. Kumarbaz, her oyunda 1000 kere ölebilen adam demektir.
Gene de kurşunla bir kere ölmekten korkarsın.
Ama başkalarının ölümlerinden değil. Beni asıl sevindiren şey, gazinodaki hissemin büyümesi değil, Reşat'ın seninle aramızdan çekilmiş olması.
Bakıyorum kendi kendine gelin güvey oluyorsun.
Reşat'tan daha genç, daha yakışıklıyım.
Daha da budala!
<laughs> Laflarına dikkat et. Bugüne bugün burada baş patronum ben.
Sen o patronluğunu külahıma anlat. Benden paso, ben gidiyorum.
Nereye?
Keyfimin istediği yere, çalışmıyorum artık.
Anlaşılan beni iyi tanımamışsın.
Tanımaya da niyetim yok.
Ben Reşat'a benzemem ama.
Benzesen ne yazar yani?
İçeride 40.000 lira alacağın varmış. Başka biri olsaydı yatardı üstüne.
Silah zoruyla mı?
Benim silahım kumardır. Ha, sana bir şans tanıyacağım. Kazanırsan paranı alır gidersin. Kaybedersen kalırsın burada, bedavaya.
<laughs> Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın.
<laughs>